Balık kadınları ekran başında ve onlar soruyorlar sevgili Filiz Özkol ve sevgili Adil Yıldırım.
Hmm. Evet, balık.
Balık kadını nasıl bir aşk bekler ve balık kadını kadınını nasıl bir aşk mutlu eder?
Balık kadını aslan kadınının Werner'li şeklidir.
Bak çok ilginç.
Yumuşatın.
<laughs>
<laughs> Yumuş, yumuşat.
Yumuşatıcılı de istersen, marka vermeden canım benim.
Marka verme, marka verme.
<laughs> Vermeyelim ama yumuşatılmış bir şeklidir.
<laughs> Filiz, seni düşmanlarım gönderdi herhalde.
Ondan sonra...
<laughs> Programda her dakika adrenalin var. Çok yoğun.
Ay şunu da şöyle koyayım.
Yumuşatılmış derken mesela nasıl yani?
Yani şimdi aslan kadını daha harttır, daha serttir. Yani dişiliğini daha çok ortaya koyar, daha böyle değiştiricidir.
Evet. Hmm. Hmm.
Balık kadını yumuşak bir değiştiricidir o.
Hmm.
O da erkeğini değiştirmek ister. O da konforu sever, o da romantiktir, o da aşkı sever.
Evet. Evet.
Ama aslan kadı kadar gümbür gümbür değildir.
Hmm.
Daha sevimlidir o, daha bir dişiseldir. Aslanda azıcık maskülen dişilcilik, daha bir serttir.
Hmm.
Senin bahsettiğin gibi program başında.
Evet.
Ama yine yönlendirmeyi seven bir kadın.
Balık.
Balık mı?
Balık, onu demek istiyorsun galiba ama daha yumuşağı diyorsun. Aslanın daha yumuşağı.
Azıcık böyle birazcık açacak böyle hafiften bir sinsilik diyebilir miyiz ona?
Sinsilik mi diyorsun?
Ama temiz bir sinsilik, yani kibar bir sinsilik.
Hmm. Bence balık kadını kendini el üstünde tutacak erkek arar.
Evet.
İlgiyi çok yoğun tutacak bir erkek arar.
Ama onu çok politik yapar.
Hmm.
Politika biraz sinsilik gerektirmiyor mu? Birazcık düşünürsek tam
Bir
Şimdi balık
anlamda.
dakika, ona sinsilik demesek de acaba stratejik desek daha mı doğru olur?
demesek de evet. Stratejik adımlar.
Ama sonuçta stratejik, şeylik, meylik, meylik hepsi sinsiliğe geliyor.
Melik melik.
<laughs> Sonuçta <laughs> evet, sonuçta hepsi sinsilik.
Şimdi balık kadını, balık kadını <laughs> ilgiyi çok yoğun iste, ben toparlayayım müsaade edersen. İlgiyi çok yoğun seven bir kadın.
Evet.
İlgiyi bence naçizane söyleyeyim birinci sıraya koyan bir kadın.
Evet.
Yani bu erkek bana yeterince ilgi gösteriyor mu? Ama burada ufak bir tüyo verebilirim. Daha fazla ilgi alabilmeniz için. Çünkü bunu isteyenler vardır. Şimdi nerede yanlış yapıyorsunuz biliyor musunuz? Erkek beynini çok basit düşünün. Yani ben daha fazla ilgi istiyorum dediğinizde erkekten bir karşılık alamazsınız. Çünkü erkek bunu anlamaz. Daha fazla derken ne demek? Yani ne anlamda? Şunu diyeceksiniz. Mesela günde üç defa arıyorsun yetmiyor. Beş defa ara. Ya rakamlarla konuşun. Bakın hani ilkokul kitaplarında vardır ya sevgili Nur. Ali topu at.
Ha.
Ali'ye bir komut verilir. Siz de adama bir komut vereceksiniz. Beni günde beş defa ara. Yaklaşık yirmi yirmi beş tane ben mesaj istiyorum. Şu kadar işte arama istiyorum.
E bu da itici olmaz mı ama?
Ama hayatım erkek anlamaz.
Şey, sipariş verir gibi.
Bence sıkılır.
Bak ben daha fazla... Peki sana şunu söyleyeceğim.
Hayatım bu sipariş verir gibi.
Bak konuşuyoruz şu anda, kısır gününde konuşuyoruz, öyle düşün. Sen şimdi şunu düşün.
Kısır günde.
Adama daha fazla ilgi istiyorum deyip de daha fazla ilgi alan bir kadın var mı? Yok. Çünkü erkek anlamıyor. Daha fazla ilgi nedir? Yani nasıl gösteririm bunu bilmiyor.
Ay bir tarafta ama hiç bunu söylemeden ya ilgisini e, esirgemeyen erkekler var.
Biraz yönlendirin, yönlendirin. Yönlen.
Onun için ne söyleyeceksin?
Hayır, ilgisini esirgemeyen erkek için bir şey demiyorum.
Ama bazı adamların daha fazla ilgi göstermesinin yöntemi bu. Adamı yönlendirme yap.
Ya hayatım taşıma suyla değirmen döner mi? Adama durmadan bana ilgi göster, beni günde beş defa ara, on defa ara.
Öyle değil ama üslup o değil. Yani sürekli daha fazla ilgi göster.
Nasıl mesela?
Hayatım bak sana ne kadar değer verdiğimi biliyorsun. Bak yapıyorum şu anda.
Hı.
Sana ne kadar değer verdiğimi biliyorsun. Bütün gün de seni düşünüyorum. Sen de beni mesela öğle tatilinizden sonra hani öğle yemeği yiyorsun ya arkadaşlarına, arasan çok tatlı olur. Bak adama komut verdin. Hem de yumuşak bir şekilde. Öğle çıkışında hani ofise dönerken beni bir ara, bir alo de. Hatta erkeklere bir tüyo vereyim bakın. Uzun uzun konuşmanıza gerek yok. Gündüz şu arama çok iyidir. Ara eşini. De ki ya bir sesini duymak istedim, hepsi bu. Yani seni duyunca daha iyi oluyorum de kapat. Bak çok güzel bir şey. Hiç uzatma.
Erkek de anladı.
Hiç uzatma.
Erkek de anladı.
Hiç uzat. Bak çok kısa. Vaktim yok deme. Bir ara, bir sesini duy, kapat. Bu bile çok ciddi etkili olur.
Peki balık kadını böyle bir kadın mıdır mesela? Balık kadını cilveli midir?
İlgiyi sever.
Balık kadınının devamlı bir e, kafa böyle akıl veren biri dostu vardır, arkadaşı vardır.
Ha.
Çünkü balık kadınları sürekli birilerinden tüyo alma ihtiyacı hisseder. Tek başına çok kararlı olamıyorlar.
Yönlendirmeye açık o zaman.
Çok açıklar. Onların daima bir akıl hocaları vardır. Sabah kalktığı zaman biliyor musun eşim şunu yaptı, bunu yaptı. Annesine gitti, görümcem şunu yaptı, bunu yaptı.
Oradan akıl alıyor.
Devamlı bir akıl alır. Akılla yönetilir. O yüzden balık kadını zaman zaman zaaflarına çok kurban olur. Birazcık dikkatli olması lazım.
Bunun sebebi biraz kararsız olmaları mı? Biraz karar vermekte zorlanan, duygusal olmaları yani.
Kararsızlıkları, duygusal olmaları. Evet, duyguları oradan oraya akar gider.
Hı hı.
Hani böyle şeydir var ya fizikte e, sıvılar bulunduğu kabın şeklini alır. Balık da bulunduğu anın <laughs> şeklini alır. Öyle olunca da kişilik ortaya çıkmıyor.
Yönlendiriyor, anladım.
Peki
Ha, anladım.
Evet.
ee, bir takipçimiz e, İ- İnci Zakir e,
Hı.
Ha.
Ferecli demiş ki Filiz Hanım'ın galiba Boğa burcuyla bir derdi var Nur Hanım demiş.
Hı. <laughs>
<laughs> Bak ben demiyorum, bak seyirci
Aa,
Hadi bakalım, geliyorlar.
söylüyor.
Hadi bakalım.
Ben boğa kadınıyım, kayınvalidemi o kadar çok seviyorum ki hatta arkadaş gibiyiz dedi.
aa,
Eşim de kova ve
aa.
Hadi bakalım.
eklemiş çok sabırlıyımdır da demiş.
Ya yok, olur mu?
<laughs>
İmkansız. Benim kız kardeşim boğa. Biz çok iyi anlaşırız.
Bence narsist burçlar arasında kova da var demiş.
Şimdi
Aa, aa, aa.
Bak seyirci de bu işi çok iyi biliyor.
Ay.
Çok iyi biliyor.
işte dert
Bildik.
Ve diyor ki sorum şu.
Biz
Kova burcu erkeğinin olumsu, olumlu, olumsuz özellikleri nelerdir? Ah, ah, ah İnci Hanım.
kovanın. Kovayı bir zahmet gel sen anlat.
Ha?
<laughs> Kovayı bir zahmet sen anlat. Bak şimdi bu
Kova burcunun.
İnci Hanım siz beni yayından sonra arayın. Yani Instagram'dan yazışalım.
Bir dostluk kuruluyor şu an.
Ben size Kova burcunun erkeğinin olumlu, olumsuz özelliklerini anlatayım.
anlatın.
Olumlu varsa onu da anlatsın.
Fakat boğa kadının da yanlış düşünüyor. Ben boğaları çok seviyorum. Benim e, boğa kadını e, kız kardeşim boğadır. Bu arada biliyorsun Merve Dizdar benim yeğenim. E, bu Masumlar Apartmanı'nda e, ünlü e, şey çok da güzel oynuyor.
Masumlar Apartmanı'nda.
O da bir yengeç aslan.
Annesi, kız kardeşim.
Merve Dizdar'ın nesi oluyorsun? Teyzesi oluyorsun.
Teyzesiyim, kız kardeşimin kızı.
Yani Masumlar Apartmanı'ndaki rolündeki isim ismi neydi?
Gülben.
Gülben.
Evet.
Masumlar Apartmanı'ndaki Gülben'in teyzesi.
Evet.
Çok başarılı oyuncu.
Çok inanılmaz.
Çok başarılı oyuncu.
O da mı bu?
Yengeç aslan.
Annesi mi boğa?
Annesi boğa, çok iyi anlaşırız. Benim büyük oğlum boğa, çok iyi.
E o zaman boğaları niye gömdün?
Ama şöyle bir şey, bir şeylerin eğrisine bak, ben yayım, yayın bırakmadım olumsuz tarafını.
Tabii.
Yani <laughs> evet.
Eğrisiyle doğrusuyla masaya yatırıyoruz. Peki. E, parası olan ya ama yani parası olsun da tipiymiş, karakteriymiş, o suymuş, bu suymuş hiç önemli değil diyen burç hangisi?
Vallahi ben bu topa girmem. Bu zor bir oyun.
Ben yani şimdi biraz düşünmek lazım onda. İkizler, Aslan, Başak, Terazi, yok, öyle bir yok. <laughs> Öyle bir burç yok.
Yok mu?
Yani e,
Yani düşünmekle, parası olmasın, her şeyle çok.
parası olsun, parası olsun
Yok, parası olsun.
Ha, parası olsun.
Para var, geri kalan şeylerin önemi yok yani.
başka hiçbir şey önemli değil diyor. Maddiyatçı burç.
Ha.
Maddiyatçı burç.
Koç olabilir mi? Biraz düşünmek lazım. İkizler olabilir, koç olabilir.
Bugüne kadar bu programda konuştuklarımızı düşünecek olursak Başak dememiz lazım.
Evet. Evet.
Çünkü Başak'ın maddiyatçılığını konuştuk ama hiçbir burcu da bu kadar sadece paraya önem verir diyemeyiz.
Ama başa, Başak, e, Başak biraz estetiği de sever.
Hiçbir burçla ilgili. Bunu diyemeyiz yani.
O yüzden diyemeyiz, diyemeyiz ona.
Bunu diyemeyiz hiçbir burç için. Böyle bir genelleme yapmak sağlıklı olmaz.
Çıkartın o soru, o soruyu beğenmedik.
Olmuyor mu?
Zor bir soru.
Soruyu cevaplayamıyor muyuz şimdi?
<laughs>
Zor bir soru yani.
Parası olsun gerisi önemli diye, di, değil diyen burç hangisi?
Kırmızı ışık, geçiniz, <laughs> geçiniz.
Erhan sormuş bu soruyu. Nur ablacığım diyor, bir cevaplar mısınız lütfen?
Ha Erhan parasız mıymış Erhan?
Niye?
<laughs> Yani parasız birisini onu. <laughs>
Ama bugün sevgili Nur Viral bir, bir şey söyleyeceğim. Bugün ilişkilerde bütün burçlar için, herkes için maddiyat az çok önemli.
Evet.
Yani maddiyatın önemsiz olduğu bir burç yok. Fakat öyle bir burç desek mesela sadece paraya önem veren sağlıklı olmaz. Çünkü genelleme yapmış oluruz.
Ama şu vardır mesela.
Ama ergen çağında balık kızları yapar bunu.
Aa bak ilginç.
Ergende.
Ergen döneminde.
Ergen döneminde sadece o güzel adama aşık olur. Asla düşünmez paralı mı parasız mı diye. Ergen.
Ha, bu tam ters sorunun tam ters cevabı yani.
Tam tersi. Onu sormadı.
He.
E, gözü sadece aşkı görür ve yani kariyeriymiş, parasıymış, puluymuş hiç önem vermeyen e, genelde balık.
Akrep de öyledir aslında. Tutku.
Ama bu, bu, bu öyle değil bu soru. Bu soru şu. Parası olsun gerisi önemli değil.
Ha, parası olsun gerisi önemli değil. İkizler kadını yapar bunu.
Öyle mi?
Evet.
Bak bir cevap verdi.
Yapar.
İkizler.
Yapar.
Hmm.
Ya şöyle der. Ama bütün erkekler işte iki tane kolu, iki tane bacağı, iki tane gövdesi var. Ne olacak işte parasından haber ver der. Ama sonuçta der onun kaşı güzeldir, onun orası burası der, boş ver der. Sen adam fena değil der, parası da var der, geçer.
O zaman ikizler kadınını mantıklı olarak nitelendirebilir miyiz?
<laughs> Yani ay düşünüyordum, kendim düşün.
Mantığıyla hareket eder daha çok diyebilir miyiz?
Akılcı. Mantıkla akıl da çok farklı olgular.
Ne farkı var?
Ee, akıl, mantık e, birazcık şey deneyimlerden geçerek sonuca varır. Akıl anlık karar verir.
Peki.
Mantık deneyim ister.
Buyurun.
Sevgili seyircilerimiz, burcunu ne kadar iyi bilirsek tavrımızı ona göre şekillendiriyoruz, değil mi? Burcunun özelliklerini ne kadar iyi bilirsek aramızdaki sorunları o kadar kolay çözebiliyoruz.
Ama bu arada İnci'ye söyle, boğa burçlarını seviyorum.
Ya <laughs> bir kere boğa
<laughs> İnci'ye taktım.
Yap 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 geri vites.
burçlarında mimlendin yani
Bir,
Yap geri
söyleyeyim.
ama bir kere bak şey e, Nur benim iki bin beşten beri çok sevdiğim arkadaşım, boğa yani.
vites yap. Yap bakalım. Evet.
Çok sevdiği arkadaşına böyle yapıyor. Gerisini siz düşünün yani.
E, ama çok sevdiğim kendime de böyle yapıyorum yay oldum.
Peki.